Hey benim güzel tarihim, hey benim yoluna baş koyduğum büyüklerim. Türk'ün bayrağını ve adını bir kartal gibi göklere çıkaran ecdadım. Sana ne yapıyorlar böyle? Seni baş döndüren dolgun saçlı Burak Özçivit mi anlatacaktı? Solaryumda bronzlaşmış, estetikten ağzı kapanmayan kadınlar mı canlandıracaktı? Ne yaptılar sana tarihim? Ne yaptılar sana şanlı milletim? Evet, ben Deniz Analog 106, dış mihrakların güdümüyle hareket eden bir provokatör olarak TRT'nin ecdat dizilerini eleştiriyorum. Hız kesmeden başlayalım. 10 Aralık 2014 tarihinde yayın hayatına başlayan Diriliş Ertuğrul, Türk televizyonlarında beklenmeyen bir atılım yaptı. Halkın yıllardır ihtiyaç duyduğu tarih içerikli dizi ihtiyacını karşılayan Diriliş, 5 sezon boyunca yayınladığı toplam 150 bölümde hemen her hafta tepelere oynadı. Reytingde her türlü ilk 3'te yer alan Diriliş Ertuğrul'un başarısını gören diğer yapımcılar da süratle ecdat dizileri yapmaya girişti. Ve Diriliş'in ilk yayın tarihi olan Aralık 2014'ten beri aynı konseptte tam 9 dizi daha yayına girdi. Kuruluş Osman, Uyanış Büyük Selçuklu, Alparslan Büyük Selçuklu, Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, Filinta, Mehmetçik Kutulamare ve Payitaht Abdülhamit. Saymış olduğum 9 dizinin de hepsi aynı konseptte ve aşağı yukarı aynı şeyi anlatıyor. Payitaht Abdülhamit, Filinta ve Mehmetçik Kutulamare'yi farklı dönemleri anlatması sebebiyle ayrı bir yerde tutabiliriz. Ancak diğer dizilere bakınca gördüğümüz, izlediğimiz şey hep aynı şey. Bu dizilerin her biri o kadar çok birbirine benziyor ki her birinin genel yapısını 10 maddede özetleyebiliriz. Sizler de bu videoyu izleyip o dizileri izlemeyerek yüzlerce saatlik vaktinizi daha anlamlı şeylere ayırabilirsiniz. Yeni bir şeyler öğrenebilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz ya da Analog 106'nın kürek kürek bilgi içeren videolarını izleyebilirsiniz. Analog 106'dan dev hizmet. Toplamda 500 bölümü aşan ecdat dizilerini 10 maddede özetliyoruz. Madde 1. Dış mihrak. Bu dizilerde mutlaka bir dış mihrak olmalı. Dış mihrak olacak kişi tercihen kale gibi bir yerde korunan, şapur şupur elma yiyen ve Bizans İmparatorluğu'nun tekfurluğunu yapan bir zat olsun. Tekfur Hazretleri her daim planlar kursun, Türkleri alt etmek için elinden geleni yapsın. Hain planlarını kurduğu ve emirlerini yağdırdığı karargah da mümkün mertebe az güneş alan ve şamdanlarla aydınlatılan bir ortam olsun. Ayrıca karargahta bol bol haç ve Hristiyanlığa ait kutsal ögeler bulunmalı. Bulunsun ki küffarla aramızdaki farkı iyice sindirelim. Tekfur Hazretlerinin yancıları da pis bakışlar atıp acımasızca poz kesebilen kişiler olmalı. Bir de Tekfur ve yancıları bol bol şu cümleleri söylemeli. Türkleri işte böyle keseceğim. Türklerin kanını şerbet yapıp içeceğim. Bu topraklarda Türk'ün kanını bir nehir gibi akıtacağım. Bol bol söylemeli bu cümleleri. Söylesin ki küffarın ne kadar da acımasız olduğu gözler önüne serilsin. Madde 2. İç mihrak. Dış mihraklara ek olarak bir tane de iç mihrağa ihtiyacımız var. İç mihrak gizliden düşmana yardım eden, içeriden bilgi sızdıran bir hain olmalı. Bu adam tercihen Gazneli ama millet pek de önemli değil. Yeter ki bizden görünüp arkamızdan kuyumuzu kazsın ve yıllardır bize oyun oynamaktan usanmayan gavurların foyası gün yüzüne çıksın. Bu karakterin sinsiliği ve şerefsizliği yüzünden okunsun ama kimse onun hain olduğunu ve muhbirlik yaptığını düşünmesin.
Hatta dilerseniz bu haini sultanın en yakın adamı bile yapabilirsiniz. Her ne olursa olsun bu adamın yegane gayesi Türklere pusu kurmak ve onları alt etmek olacak. Madde 3. Orman. Pusudan bahsederken aklıma geldi. Her bölümde o ormanda dış ve iç mihraklar tarafından pusu kurulacak. Alparslan en büyük yeşilliğin beline kadar geldiği Merv şehrinde yaşamış falan, bunlar fasafiso. Mutlaka bir orman olacak ve o ormanda pusu kurulacak. Kurulan pusuyla Türkler belli bir noktaya kadar kayıplar verecek. Fakat sonra şanlı başrolümüz kılıcını çekecek ve tüm düşmanların içinden geçecek. Ama bu her bölüm olacak, tamam mı? Bizim başrolümüz ulan belki pusu atarlar emniyetli gidelim demek yerine her defasında pikniğe gider gibi sefere çıkacak. Her pusu atıldığında da böğüre böğüre düşmanlarını alt edecek. Kurulan bu pusular her bölüm minimum 25 dakika olmak zorunda. Çünkü başka türlü 2,5 saatin üzerinde bir bölüm hayatta çıkaramayız. Madde 4. Düşmanların üzerinde haç işareti olacak. Ya kardeşim o zamanlarda herhangi bir haçlı seferi düzenlenmedi diyebilirsiniz. Ama olsun, bu adamların bizim düşmanımız olduğunu herkes görmeli. Anakronizm dediğiniz şey sonuna kadar yapılmalı. Sorarlarsa da tarihi anlatıyoruz deriz. Madde 5. Oba. Mutlaka bir obamız olacak. Oba şart arkadaşlar. Yerleşik hayata geçmişiz. Konar göçer yaşam tarzını bırakmışız falan, bunların hepsi hikaye. Madem biz Türküz, obada yaşayacağız. Obanın her yerine boy boy tamgalı bayraklar asacağız. Oradan geçen bir yabancı desin ki ha tamam lan kayıların obası burası. Sık sık çadır içinde görüntüler de alacağız. Savaştan yeni dönmüş cengaverimizin hatunuyla yaşadığı derin aşka şahit olacağız. Çadırların bazılarında da erkeğini fişnikleyip beyliği sen hak ediyorsun yiğidim gibi cümleler kuran hatunların olması da elzem bir durum. Bu hatunlar yiğitlerini gaza getirecek, kardeşi kardeşe kırdıracak, koca obayı birbirine katacak. Oba beyinin çadırında ise nasihat abidesi bilge bir ana olacak. Bilge anamız her bölüm oba beyine tavsiyeler verecek, onu yönlendirecek ve evladını tıpkı babası gibi yiğit bir cengaver olarak yetiştirecek. Ayrıyeten de bu çadırlarda her bölüm olmasa da iki bölümde bir mutlaka kurultay toplanacak. Bu kurultaylarda küffarın oyunlarından bahsedilecek, saçına sakalına aklar düşmüş kurultay üyeleri de cengaverlerimize öğütler verecek. Madde 6. Hatun karakter. Bir de Oba Bey'ini düşünmeden edemeyeceği başrol hatun karakterine ihtiyacımız var. Hatunumuz başrolümüzün aklını başından alacak kadar güzel ve alımlı olmalı. Bu yüzden de söz konusu hatun rolü için estetikten ağzı kapanmayan, otantik makyaj videosu izliyormuş hissiyatı veren mankenler tercih edilmeli. Hatun bu kadar güzel olsa da bir kurdun kalbini söküp getirecek kadar da cesur olmalı. Hatta kurtları uluyarak çağırmalı, sütünü sağıp içmeli. Oba Bey'inin kalbinde edindiği yer sebebiyle hain küffar tarafından 5 bölümde bir kaçırılmalı. Ama endişe etmesine gerek yok. Sonuçta onu kurtaracak yiğit bir cengaver var. Bir de bu kaçırma ve kurtarma sahnelerinde beyimizle hatunumuz arasında hafiften edepli bir aşk yaşanacak. Er kişi nikah kıymadan hatununun eline el bile sürmeyecek, helali olmadan ona yan gözle dahi bakmayacak. E oğlum dizi %95 ihtimalle TRT'de yayınlanıyor. Ne bekliyorsun ki? Bu aşkın belli sınırları olmak zorunda. Madde 7. Ana karakterler. Oba Bey'i ve arkadaşlarından bahsediyorum. Oba Bey'imiz olabildiğince cesur, adil, sadık, yiğit, cengaver, Adam gibi bir adam olacak. Ve yanında da onun kadar iyi olamasa da kendine has yetenekleriyle puan toplayan diğer yiğit cengaverler olacak. Yiğitlerimiz tercihen bol sakallı, gür kaşlı ve uzun saçlı olmalı. Türkler Orta Asya'dan daha 300 yıl önce göçmüş, bir Japon kadar anca sakalı çıkıyormuş gibi şeylere gerek yok. Karakterlerimizin berberler odasına halay çektirecek kadar sakalı ve bıyığı olmalı. Ama aynı zamanda elmacık kemiği üstündeki sakalların da ağdayla alınmış olması, kaşlarının düzenlenmesi gerekiyor. Genetik bilimi, popülasyon genetiği, genetik tarihi falan gibi şeyleri es geçin efendim. Burada fen edebiyat öğrencilerine değil, televizyon izlerken kılıç sallayan adamlara tarih anlatıyorsunuz. Madde 8. Konuşma üslubu. Karakterlerimizin her birinde abartı bir oyunculuk ve diksiyon olmalı. Karakterlerin her biri kasıntı, zorlama ve kulak tırmalayıcı bir şekilde konuşmalı. Ciddi olmak gerekirse Muhteşem Yüzyıl serisi bu işi güzel başarmıştı. O dönemki konuşma adabına bağlı kalmakla birlikte karakterlerini günümüz izleyicisinin rahatlıkla anlayabileceği bir üsluba sokmuştu. Türkiye'nin dönem dizilerinde hala bu diksiyon sıkıntısı sürüyor. Çanakkale Savaşı'nı anlatan bir filmde dahi genel olarak konuşma tarzları kulağımızı tırmalıyor. Yani sorun dizinin canlandırıldığı dönemle alakalı değil. Dizi yapımcıları, senaristleri ve oyuncuları her daim şu anlatmış olduğum zorlama diksiyonda ısrar ediyor. Madde 9. Anakronizm. Bol bol anakronizm gerekiyor arkadaşlar. Gerçeklikle tutarlılık oluşturma, tarih biliminin ispatlayamadığı şeyleri kurgusal ögelere dayandırma gibi bir gayemiz yok bizim. Bizim tarih biliminden alacağımız tek şey karakterlerin isimleri. 40 yaşındaki bir dul hatunu 20'lik prenses gibi göstereceğiz. 25 yaşındaki Bizans tekfurunu 60'lık bunak bir ihtiyar gibi göstereceğiz. 9 yaşında Horasan Sultanı olan Ahmet Sencer'i bile 20 yaşında yeni serpilmiş bir delikanlı gibi göstereceğiz. Böyle yapacağız ki 18 yaşından büyük gösterilen Sencer'e de bir aşk hikayesi yazabilelim. Normalde 40 yaşında olan Dul Hatun'u başkalarına da aşık edebilelim. Hatta öyle bir şey yapalım ki vakti zamanında Osmanlı Devleti ile hiçbir alakası olmayan Barbaros kardeşleri Osmanlı Devleti'nin hizmetkarı gibi tanıtalım. Tarihimizi bir Lego gibi değiştirip duralım ve bu tarihi ögeli kurgu eseri gerçek tarih diyerek pazarlayalım. Ve tebrikler, artık siz de Türkiye'nin ilk kanalı olan TRT1'de Osmanlı ve Selçuklu tarihini anlatan bir ecdat dizisi çekebilirsiniz. Çektiğiniz bu diziyle tribünlere oley çektirebilir, ecdadıyla övünmekten geri durmayan kitlelerin gönlünü kazanabilirsiniz. Son bir şey değinmemiştim, onu da anlatayım. Madde 10. Dizinin senaryosunu yazdığınız dönem. Yavaştan Selçuklu tarihindeki malzemeler bitmeye başladı. Bu sebeple Kuruluş Osman devreye girdi ve kuruluştan sonra da büyük ihtimalle Fatih Sultan Mehmet'i anlatan bir dizi yapılacak. Siz de yarışta geri kalmamak için şu dizi isimlerini ve dönemleri kullanabilirsiniz. Dağılış Yıldırım Bayezid, Toparlanış 1. Murat, Yükseliş Fatih, Güçleniş Yavuz Sultan Selim, Çok Güçleniş Kanuni Sultan Süleyman, Meyhanede İçiş 2. Selim, Boğduruş 3. Mehmet, Boğduruluş 2. Osman, Herkesi Dövüş 4. Murat, Deliriş İbrahim, Ava Gidip Avlanış 4. Mehmet, Çağdaşlaşış 2. Mahmut, Borç Alış Abdülmecit, İflas Ediş Abdülhamit, Yok Oluş Vahdettin. <laughs> Peki bu dizileri bu kadar eleştirdik. Peki niye eleştirdik? Çünkü tarih bilimi dahi bu dizilerin anlattığı dönemler hakkında adam akıllı bir karara varabilmiş değil. Bu dizilerde gerçeklik vesaire aramamanız gerekiyor. Zira bahsedilen dönemlerle alakalı çok az belge mevcut. Türkler 1400'lü yıllara kadar yazılı tarihe o kadar da önem vermemiş. 1400'lü yıllara kadar Türk tarihi destanlar gibi kulaktan kulağa aktarılan eserlerle bugünlere gelmiş. Bugün Türklerin Orta Asya'dan gelmiş göçebe bir toplum olduğunu farklı milletlerin arşivlerindeki belgeler sayesinde biliyoruz. Mesela Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş döneminden Bizans belgeleri sayesinde haberdarız. Ya da Orta Asya'daki Türk devletlerinden Çin kaynakları sayesinde haberdarız. Ama dediğim gibi yaşanan olaylar, karakterlerin gerçek konumu vesaire hakkında hala bir kesinlik yok. Uzun lafın kısası bu dizileri tarihimiz diyerek izlemek açık açık yanlışlık. Bu diziler olsa olsa tarihi motifli dizi sınıfına girebilir. Ama gerçek tarihi anlattığı hiçbir zaman söylenemez. Zaten o dönemle alakalı net bilgiler ve belgeler yok. Adam ne anlatacak ki? Ben bu videoyu Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel bir sözüyle kapatmak istiyorum. Sonradan uydurma bir eser meydana getirerek ertesi gün pişman olmaktansa hiçbir eser meydana getirmemek, beceriksizliğini itiraf etmek daha iyidir.